Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sihirli cips yapıyoruz. Hemen tavayı ocağa alıyoruz. Tavanın biraz kızmasını bekliyoruz. Sonra sıvı yağımızı alıyoruz. Sıvı yağın da kızmasını bekliyoruz. Ve kızmış olan sıvı yağa hemen sihirli cipslerimizi ekliyoruz hızlı bir şekilde. Ve onların hemen pişmesini bekliyoruz. Kızmış tava olduğu için anında pişiyor zaten cipsler. Hemen kızıp kabarınca alıyoruz onları. Çok uzun süre bekletmiyoruz. Çünkü çok uzun süre beklersek kararıyorlar. Yağın kızmış olmasına dikkat edin. Hızlı bir şekilde cipslerimizi alıp içine atıp tekrar tabağımıza alıyoruz artık. Bakın, yağımız kızmış olduğu için anında hemen kızardı zaten cipslerimiz. Hemen onları tavadan alıyoruz şimdi. Sadece bazıları bakın renklerinin açılmadı, araları da açılmadı. Onları tekrar ben ters çevirmeye çalışıyorum. En kolay yöntem fritözde yapabilirsiniz. Ben net görünsün için tavada yaptım ama fritözde yapabilirsiniz ya da daha böyle çukur bir tencere olabilir. Yağ dolu çukur bir tencere, kızmış yağ. Hemen içine atıyoruz. Anında, anlık bir şey. Hemen içine batırıyoruz. Onlar kabardıkları zaman hemen geri çıkartıyoruz. Bakın biraz önce bir sürü boşluk vardı. Piştikleri zaman tavada yer kalmadı resmen. Böyle çok güzel görünüyorlar. Evet, ben pişmeyenleri ters çevirdim. Evet, artık alıyoruz tabağımıza. Hepsi çok güzel kabardılar. Çok uzun süre bekletmemeye çalışın. Mesela şu kararmış olanları ben biraz beklettim çekimden dolayı. Siz hızlı olmaya çalışın bu konuda. Hemen alıyoruz tabağımıza. Yağını süzerek aldım hepsini. Evet, artık yemeğe hazır. Tabii iftarı bekliyoruz tadına bakmak için. Evet, artık yiyebiliriz. Hemen tadına bakıyorum. Pembeyi seçtim. Hemen bakıyorum. Gayet güzel. Böyle mısır cipsi gibi tadı. Yağ da hiç yok. Yağ tadı gelmiyor. Gayet hafif bir şey olmuş. Ve çıtır çıtır. Böyle ağızda eriyen mısır cipsleri var ya, yumuşacık. Yani yedikten sonra yumuşacık olan, ilk başta sert. Onlar gibi. Çok güzel.
Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Ben yemeye devam ediyorum. Gayet lezzetli.